Arkadaşlar merhaba, bugün dünyanın en iyi oyuncularından biri olan Wallace'la dostluk savaşı atacağız. üçe ulaşan kazanır şekliyle oynayacağız. Onun kanalı için de bir video çekmiştik. İsterseniz bir göz atabilirsiniz, hem destek olmuş oluruz. Kendisinin başarısı benden daha çok. Kupa yolundaki başarısı fena değil, dördüncü sırada bitirdi. Bizim daha iyi ama C R L'deki performansı bu zamana kadar daha iyiydi. Normalde oynamadığım bir desteği alacağım, en azından tahmin edemesin diye. Tazı destesiyle ilk maça geçelim. Wallace hakkında biraz daha bilgi verebilirim. Kendisi Brezilyalı ama en iyi Brezilyalı oyuncu diyemem. Lucas ve Samuel Bassotto varken. Ateş şu kuleye vurmasın. Wallace'ın oynayış tarzını seviyorum çünkü stabil oynuyor. Yani bir gün çok kötüyken bir gün çok iyi oynamıyor. Genelde iyi oynadığı için zaten tutarlı bir oyuncu. Destesini öğrenmeye çalışalım. Klasik bait deste oynuyorsa bizim işimize gelir. Okları fıçı için saklayalım. Güzel. <laughs> İskelet Kral tekte alamıyor. Çok fazla hasar yedik. İskelet Kral'ın özelliğine basmayacağım. İksirim on olunca tazıyı atalım. Zaten sol taraftan tekrar bir hata gelirse bir şey atmayacağım. Sol kulemizin canı çok azaldı ama en azından biraz daha iksir atması lazım. Madenci atacağım. Güçlü madenci biraz daha ilerlesin. Çok fazla iksir harcadı. Sağ tarafa alalım. Hazırsız yakalanmayalım güçlü madenciye karşı. Şöyle bir mezar taşı atabiliriz. Goblinler vursun. Biz de bir tazı atalım. Güçlü madencinin özelliğine bastıkları zaman direkt prenses kulemizin önünde çıkıyor. O yüzden hemen kulemize vuramasın diye iskeletler iş yapar. <laughs> Okları şimdi atalım.
Ortadan baskı yapmaya devam edelim. Cehennem ejderi çok çalışıyor bu maç. iki x'teyken bizim tazı destesi hızlı destelere karşı çok daha fazla çalışıyor. Zaten bu maçı da eşleşme sayesinde biraz rahat kazandık. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci maç için de bait desteği seçtim. Tazı alacağını düşünmüyorum. O yüzden roketsiz bir şekilde oynayacağım. Tekrar bir fıçı atabiliriz. Belki kasırgası vardır. Şöyle sol tarafa mail'i attım. Şu an kupası sekiz bin doksan bir ve bu kupaya mezarlık destesiyle çıkmıştı. O yüzden çok sağlam oynuyor. Golem olacağını düşünmüyorum. Böyle bir golem destesi de var ama zehiri varmış zaten mezarlık. Hemen köprüde öldürelim. Roketimiz olmadığı için bence eşleşme onda. Bir de iyi oyuncu, bilmiyorum nasıl vuracağız. Yine kasırgası dönmüştür ama atacağım. Güzel. Vuruyoruz. iki x'teyken kulesine vurmamız daha da zor olacak. O yüzden biraz agresif oynuyorum. Mezar taşını kıralım. Sanki bir mezarlık atabilir gibi. Kuleye vurmasın yavru ejder. İskeletler çok vuruyor. Herhalde iksiri yetmediği için varili geç atmış oldu. Zaten oradaki fıçıyı atmamın sebebi atağa fazla iksir harcayamasın diye ama biraz hasar yedik, yapacak bir şey yok. Şu an roket olsa rokete döneriz derdim ama yine köprüde durdurmaya çalışalım. Çok iyi bir kasırga. Sanki Dark Goblin'i daha fazla uzağa atmalıydım. Yavru ejder kuleye vurmasın. Neyse bir kere vurdu.
Kasırgayı elinden çıkardı, iyi oldu. Şimdi varil tek atmıyor diye biliyorum. <laughs> Evet öyle. Ama yine de kulesine vuramadık. Sağdan gelmez artık. O yüzden topu attım. Özelliğine bastım. Çalışmadı. Kuleye vurmasın. Kulesine vuramıyoruz şu an. Hata gelecek gibi yine hemen bir fıçı. Kasırgasını elinden çıkardı. İkinci fıçıyı da atacağım. Bu sefer ön tarafa. <laughs> Çok vuruyoruz. <laughs> Çok güzel kazandık. Bizde roket bile olmadığı için bence eşleşme rakipteydi. Şimdi üçüncü maça da geçelim. Üçüncü maç için metada popüler olan bu köstebek destesini seçtim. Alpa gibi oyuncular bu desteğiyle güzel yükseliyor. Kuleye de vurması pek iyi olmadı. Köstebeği attım. Keşke arkaya doğru atsaydık. Bombacı çalışıyor. Elektro dev için felaket kulesini kullanmayalım. Zaten yarı canı kalmış. Normalde köstebeği de atardım ama fazla iksir harcadık. Neyse altın şövalye vursun zaten. Bir tane daha bina kartımız var.
Elektrodevi hemen öldürelim. Bombacıyı da attım. iki x'e de giriyoruz. Biraz daha agresif oynayalım. Şöyle arkaya doğru köstebeği de attım. Bu sefer roketi atalım elektrodevi. Altın şövalye kulemize doğru geliyor. Bombacıya bir de ateş ruhu atalım. Altın şövalye kulemize odaklanınca çok fazla hasar veriyor. O yüzden ona dikkat edelim. <laughs> Roketi varmış, hemen bir köstebek. Bizim bombacı bu maç çok fazla çalıştı. İkinci bir roketle hemen alıyoruz. üç x'e de girdik, hemen döndürelim. Eşleşme iyi geldiği için maçı kaybetmek istemedim. Biraz daha garanti oynadım. Şu an üç sıfır yenmiş olduk. Bence eğlenceli maçlar geçti ve dediğim gibi ikinci maç haricinde kazanması neredeyse imkansızdı. Bir sonraki videomuzda konuk oyuncu olarak kimi alalım yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.